Herkese merhaba. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu öğle yayınına hoş geldiniz. Bugün sabah saatlerinde Euro bölgesi tarafında P M I verileri beklentilerin altında kaldı ve Asya ve Avrupa seansında kısmi de olsa zayıf seyreden dolar sonrasında az önce Rusya'nın yaptığı açıklamalar, müdahalelerin devam edeceğiyle ilgili açıklamalar tekrar dolar lehine dönülmesine yol açtığını söyleyebiliriz. bir on bir yetmiş altı desteğini şimdilik kırdık. Kalıcılık devam ederse bir on bir kırk beş ve bir on bir sıfır dokuz desteklerini takip edebiliriz. Devamında tekrar bir bir on iki seviyesinin üzerine taşınma gerçekleşirse bir on iki otuz iki ve bir on iki yetmiş dört seviyelerini takip ediyor olacağız. Sterlin Euro bölgesine nazaran P M I verileri beklentilerin üzerinde geldi ve şimdilik dolar karşısında zayıf seyrine rağmen bir otuz dört seviyelerinin üzerinde bulunuyoruz. Güçlü doların devam etmesi durumunda bir otuz üç on iki desteğini takip ediyor olacağız. Fakat bir otuz dört otuz üç direnci tekrar aşılacak olursa bir otuz beş doksan altı direncini orta vadede takip edebiliriz. Türk lirasında dün itibariyle gayri safi yurt içi hasılanın beklentiler üzerinde gelmesi pozitif yansırken dünkü kazanımların bugün itibariyle kısmi de olsa geri verildiğini görüyoruz. on üç doksan üç direncine yakın seyrimizle birlikte on üç doksan üç aşılacak olursa on dört yirmi dört ve on dört kırk üç kademelerini takip edebiliriz. on üç doksan üç pivot bölgesinin aşağısında kalıcılık devam ederse on üç elli dokuz ve on üç kırk beş desteklerini izliyor olacağız. Rusya'nın az önceki açıklamalarıyla birlikte müdahalelere devam edeceği açıklamalarıyla birlikte altın tarafı tekrar bin dokuz yüz yirmi seviyelerinin üzerine taşındı. Halihazırda bin dokuz yüz yirmi seviyelerine yakın bir şekilde işlem görmeye devam eden ons altında bin dokuz yüz yetmiş dört aşılması halinde iki bin otuz yediyi takip edebiliriz. bin dokuz yüz on iki desteği tekrar kırılacak olursa bin dokuz yüz dört ve bin sekiz yüz seksen yedi ön plana çıkabilir. Biraz daha tekrar Rusya'nın sert açıklamalarıyla birlikte petrol tarafında rekor seviyelere tekrar yaklaştık. Özellikle ham petrol tarafında doksan dokuz yirmi dört pivot bölgesinin üzerinde kalıcılık devam etmesi durumunda yüz bir sıfır sekiz yeni rekorlara doğru ataklar ön planda olabilir. Tekrar geri çekilmelerde doksan yedi kırk bir desteğini kıracak olursak doksan beş elli altıyı takip ediyor olacağız. Rusya'nın sert açıklamalarıyla birlikte genel itibariyle hisselerde, endeks gruplarında geri çekilmeler şimdilik ön planda. Özellikle DAX tarafı bugün itibariyle P M I verileri hem Almanya hem Euro bölgesinde genel itibariyle zayıf gelmesiyle birlikte geri çekilmeler şimdilik ağır basıyor. on üç bin yedi yüz altmış seviyesini takip edebiliriz. Bu destek kırılacak olursa orta vadede on üç bin iki yüz otuz desteğini izliyor olacağız. Alıcılı ataklarla birlikte tekrar on dört dört yüz beş direncini aşacak olursak on dört bin dokuz yüz yetmiş beşi takip edebiliriz. Genel itibariyle kripto paralarda dün ve bugün Rus yatırımcıların da tekrar buralara yönelmesiyle birlikte şimdilik kırk üç bin seviyelerine yaklaştık. kırk üç bin dokuz yüz yirmi direncini aşacak olursak kırk altı bin yüz ve kırk sekiz bin yüz altmış seviyelerini izleyebiliriz. Tekrar bir miktar geri çekilmeler görülüp kar satışlarıyla birlikte kırk bin seviyesi test edilirse otuz sekiz bin yedi yüz yirmi ve otuz altı bin seviyeleri ön plana çıkabilir. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.